TESK'in çalışmalarıyla, gerek hükümetle, devlet yetkilileriyle, genel müdürlüklerle, bakanlıklarla yapılan görüşmeler ve Bendevi Palandöken Bey'in her zaman için günde 3-5 televizyon kanalında esnaf ve sanatkarlarımızın bu konuda sıkıntılarını anlattığını hepimiz yakinen biliyoruz. İnşallah yakın bir tarihte gelişme olacak. Elektrikle ilgili esnafımızın beli bükülmüş, boynu bükülmüş. Bunu kaldıracak bir şekilde değiliz. Biz bu bakkalımızın şimdi aylardan kış, yarın yazın soğuk, suyu soğutmak, meşrubatı soğutmak vesaire bu konuda sıkıntı yaşayacağız. Bunun için tüm çalışmalar yapılmakta. Tahminen bir 5-10 güne kadar önemli bir açıklama bekliyoruz. Bizdeki bilgiler bu. Mazot fiyatlarını malumunuz, akaryakıt fiyatları. Bu da sadece şoför esnafımızı değil, nakliye ile ilgili bütün iğneden ipliğe tüm girdilerimizin nakliyeden dolayı fiyatlar yükselmekte. Onun da özellikle şoför esnafımızdan ÖTV ve KDV alınmadan mazot ücretlerinin bir seneki kullanmış olduğu giderlerin de incelenerek mazot desteği çıkılması konusunda çalışmalarımız var.